Pirhanoğlu'nun penceresinden hepinize selamlar, sevgiler ve saygılar diliyorum. Evet, yepyeni bir videoyla, çalışmayla huzurunuzdayım. Bu çalışmamızda, videomuzda toplumun kanayan yarası olan eş cinayetleri, kadın cinayetleri, aile içi şiddet, baskılar, tehditler, darplar, tecavüzler ve tacizler. Evet, bir türlü önlenemeyen, önü alınamayan bu kanayan yaraya bir parmak basmak istiyorum ve bir yorum getirmek istiyorum. Evet, niçin, neden aile içi şiddet oluyor? Niçin, neden eş cinayetleri? Niçin, neden kadın tacizleri, tecavüzleri meydana geliyor? Aslına bakarsanız öldürmenin nedeni olmaz, cinayetin nedeni olmaz, şiddetin nedeni olmaz, tacizin, tecavüzün, darp etmenin, aile içi şiddetin nedeni olmaz. Dolayısıyla da biz sonuçlar üzerinde durmaya çalışacağız. Çünkü Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Kim bir cana kıyarsa bütün insanlığı öldürmüş gibi olur. Kim bir insana hayat verirse bütün insanlığa hayat vermiş gibi olur. Demek ki inançla ilgili problem değil bu. Yanlış inanışla ilgili olabilir. İşte töreler, kültürler, yöresel adetler, örfler, gelenekler, toplumsal etkileşimler, cehalet, en büyük cehalet ve yanlış dini anlayışlar ve özellikle yasaların yetersiz kalması ya da yasaların bir türlü bu kanayan yarayı, kadın cinayetlerini önleyememesi veya yasamada sıkıntılar var, yürütmede sıkıntılar olabilir. Evet, <clears throat> niçin eş cinayetleri, kadın tacizleri, aile içi karı koca şiddet, cinayet, evet bütün bunlar kanaatime göre yani sonuçlar üzerinde duruyoruz. Öldürmenin nedeni olmaz, cinayetin nedeni olmaz dedik. Sonuçlar üzerinde duruyoruz. Dolayısıyla da bunun en büyük sebeplerinden birisi yetiştirme tarzıdır.
yetiştirme tarzıdır. Maalesef ve maalesef bu yetişmede olumsuz bir takım faktörler vardır. Şimdi mesela inanç açısından söyleyemeyiz ama cahiliyet döneminden kalma bir takım adetler de var. Bunlar İslam'a bulaşmış ve Müslümanlar bunu sanki dini bir gerekçeymiş gibi algılıyor. Mesela diyelim ki dünyaya gelen erkek çocuğu için 2 kurban kesiliyor, kız çocuğu için bir kurban kesiliyor. Şimdi bu doğru bir şey midir? Bunun aslı esası yok. Yani cahiliyet döneminde var ama İslam'ın ana kaynakları dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette böyle bir uygulama yok. Peygamber Efendimiz de böyle bir uygulama yapmamış. Ama bu inanış topluma girmiş. Şimdi burada Allah kullarına ayrım yapar mı? Oysa ki Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman hem kadına hem de erkeğe, erkeği muhatap alarak onları ne yapıyor? Sorumlu kılmış oluyor. Dolayısıyla demek ki dinden kaynaklanmıyor ama yanlış din anlayışından kaynaklanıyor olabilir. Hatta cahiliyet döneminde kız çocuklarını öldürüyorlardı. Neden? Niçin öldürüyorlardı? Çünkü genellikle garip ve garip kurabı olan, fakir fukara olan, yoksul, savunmasız olan insanların kız çocuklar dünyaya gelince yarın öbürsü güçler, nüfus sahibi olan kimseler bu kız çocuklarına el koyuyorlar ve bunları ne yapıyorlardı? Pazarlarda satıyorlardı ya da fuhşa sevk ediyorlardı. Bundan dolayı da o günkü insan kızım yaşamasın, yaşarsa ben bu kötülükleri, yani o fuhşa sürüklenen, onun acılı günlerini yaşamak istemiyorum deyip öldürüyorlardı. Günümüzde de bazı insan anlayışlarında bu devam etmektedir. Evet, dolayısıyla da birçok sebep üzerinde duruyoruz. Bunlar eğitimsizlik. Evet, her şeyin başı eğitimdir. Eğitimsizlik, cehalet ve yanlış yetiştirme. Evet, yanlış yetiştirme. Şimdi bir sefer bakalım. Nasıl yanlış yetiştirmeden kaynaklanıyor? Örflerden kaynaklanıyor, adetlerden, geleneklerden ve törelerden. Hatta kültürel etkileşimlerden de kaynaklanıyor. Bir sefer yetiştirmede sıkıntı var. Nedir? Mesela kadını yetiştiren de kadın değil mi? İşte ta burada problem başlıyor. Mesela kadınlar için şöyle söylenir. Saçı uzun, aklı kısa derler. Değil mi? Saçı uzun, aklı kısa.
Eksik etek. Kızını dövmeyen dizini döver derler değil mi? Bu evden telli duvaklı çıktın, artık bir daha bu eve giremezsin. Ölün bu eve girer. Vesaire vesaire. Bakın bunlardan insanlar yetişmiş oluyor değil mi? Yani kültürel kodlara yerleşiyor, beynimize yerleşmiş oluyor. Dolayısıyla da bu sefer de kadın ne yapıyor veya kız çocukları evlenirken aynı yetiştirme tarzıyla, aynı mantıkla gidiyor. Öyle ya, kocasına vardığı zaman işte kocasıdır, döver de sever de. Değil mi? Bunlar söylenmiyor mu? Bizim toplumumuzda bunlar var. Kocasıdır, döver de sever de. Dolayısıyla da erkeğe ne yapmış oluyorsun? Elini güçlendirmiş oluyorsun ve onu üstün niteliklere ulaştırmış oluyorsun ve sürekli kadın onun için ikinci planda kalmış oluyor. Böylece bu mantıkla yetişmiş olan erkekler evlendikten sonra eşlerine şiddet uyguluyorlar. Nefret uyguluyorlar. Darp ediyorlar. Dövmeler ve hatta ve hatta cinayetler işleniyor. Tabii ki kadın bu baskılara, zorluklara, sıkıntılara tahammül edemeyince ayrılma yolunu seçiyor. Dolayısıyla da o erkek de bunu kabullenmiyor. Kabullenmiyor. Dolayısıyla da ne yapıyor? Ya benimsin ya kara toprağınsın diyor. Ve öldürme yolunu seçiyor. Oysa ki ya iki insan anlaşamazlık olabilir. Aile içinde tartışmalar, nizalar olabilir. Ya iki medeni insan, hani bu medeni insanlar yapıyorlar, bir araya geliyorlar ve ayrılmayı tatlılıkla, güzellikle hallediyorlar. Sen de madem ki eşin seni sevmiyorsa sen ayrılmak durumunda kalıyorsun. Öyle değil mi? Yani ayrılacaksın. Seni sevmiyor kadın. Maalesef işte bu tür sıkıntılar günümüzde kadın cinayetlerinin şiddetini artırıyor. Tacizler ve tecavüzleri meydana geliyor ve maalesef yasalar yetersiz kalıyor. Bunun için son sözüm şu: toplum olarak yasama, yürütme ve yargı bu kanayan yaraya muhakkak kısa zamanda bir çözüm bulmalıyız. Bir başkaki programda buluşmak üzere, hoşça kalın değerli kardeşler.